Hayır yani. Siz ni kendi kafanıza göre iş yapıyorsunuz oğlum? Ni kendi kafanıza göre davranıyorsunuz siz?
Ulan sen demedin mi be? Bir el gelse de beni bu dertlerin içinden höl çekip çıkarsı diye. El alem yerine arkadaşımıza el kol ulan dedik be. Ne var yani ha? Ne uzattın bu kadar?
Uzatırım ben Sadıç. Güp güzel planı berbat etmişsiniz. Ben ne güzel her ayrıntıyı düşündüm. Saat gibi işleyecektin ne güzel. Güp güzel planı berbat ettiniz.
Ya inci kıymete bindi değil mi plan? Ha inci kıymete bindi. Ben size her seferinde aksa kaldı diye yapalım, aksa kaldı diye yapalım dediğimde olur mu olmaz öyle şeyler diyordunuz, inci kıymete bindi değil mi?
Selamın aleyküm beldemin güzel insanlığı.
Aleykümselam.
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 Hayırdır benim bekar arkadaşlarım? Gene ne tartışıp duruyorsunuz siz be? Takman kafanıza boş verin. Bu dünyanın derdi biter mi Sadıç'la? Her şeyle olur gider gülüm.
Oo. <laughs> Cemil, bazıları sonunu teşrif edebildi gülüm.
Dün akşam heva hevesler için agedeşlerini satan bazılan diyorsun değil mi?
Yaşı be.
Aman be Cemil, takma kafanı gülüm boş ver. Her şey insanlığa için Sadıç. Bugün ben sizi satarım, yarın siz beni satarsınız gülüm. Her şeyle olur gider. Fikri abi. Herkesi çaylayıver be, benden.
Emin misin lan? Ödeyebilecek misin?
Ayıp ettin Fikri abi. Böyle şeyler kafanı takma boş ver. Ödenir gider bunlar biliyor musun? Bugün yazdırırsın, yarın öbür gün ne yaparsın ödersin.
Hadi bakayım.
Ee, Emin? Madem sen sabaha kadar bu çocukla acaba ne yaptı diye uyumamışsın, gözün uyku girmemiş, aklın bizde kalmış, ben sen deyiverem gülüm ne olup bittiğini. Ee, biz Sedef'i bulamadık evde. Dolayısıyla ikna da edemedik Sedef'e. Bir de üstüne üstlük Hicabi'ye de yakalandık, haberin olsun.
Aman be Süleyman Sadıcım, takma kafanı boş ver. Her şeyler insanlığa için değil mi gülüm? Bugün ne olur? Hicabi'yi yakalanırsın. Yarın öbür gün ne olur? Sedef'i ikna edersin Sadıç. Her şeyle olacağı yere var gülüm.
Hayır yani. Siz ne giriyorsunuz oğlum eve bana sormadan? Madem giriyorsunuz önce bir anayın değil mi kız evde mi değil mi diye. Ondan sonra gireceksiniz girin.
İsmail Sadıcım sana bir şey deyiverem ben. Bak bir sakin ol, sana bir şey deyiverem ben. Takma kafan gülüm boş ver. Her şeyle insanlığa için Sadıç. Değil mi? Sonuçta her şeyle insanlığa için. Bugün Sedef'i yerini bulamazsın. Yarın öbür gün ne yaparsın? Sedef'i yerinde bulursun gülüm. Olur gider çözülür be.
Yeter lan gari sen de boş ver boş ver. Ne çözülecek he?
Güzelim plan berbat olmuş. Ben inci nasıl ikna edeceğim oğlum Sedef'i evlenmeye? Ben nasıl yapacağım oğlum Sedef'in gönlünü? Ne kaş göz yapıyorsun oğlum sen? Ne dürtüyorsun oğlum? Ne kaş göz ediyorsunuz oğlum siz? He? Ne kaş göz ediyorsunuz oğlum? Bütün planı berbat etmişsiniz zaten hala kaş göz ediyorsunuz be.
İsmail. Azıcık konuşalım mı seninle?
Ne söylemiyorsunuz oğlum siz? Adam gelmiş buraya kadar. He? Dibime kadar gelmiş duyduysa. Pamuğumu yoldu.
İsmail.
Biliyorum Emin. Boş ver değil mi? Boş ver.
Beri bak bunun yüzün ne oldu be?
Boş ver Emin. Takma kafanı bunlar sen boş ver.